Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nce turizm ve sanat amaçlı kullanılması için ihale edilen Muğla'nın Marmaris ilçesindeki tarihi Keçi Adası Feneri turizmcilerin ilgisini çekmedi. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nce ülke genelinde bazı fenerlerin turizm ve sanat amaçlı kullanılmak üzere özel şirketlere kira karşılığı devri için ihale yapıldı. Turizmciler ihaleye çıkarılanlardan İstanbul, İzmir, Trabzon ve İzmit'teki fenerlere ilgi gösterirken turizm kenti Marmaris'teki tarihi Keçi Adası Feneri beklenen ilgiyi görmedi. Marmaris'in doğal güzellikleriyle ünlü İçmeler beldesi açıklarında Keçi Adası'nın yakınındaki bir adacık üzerine kurulu fener bin sekiz yüz seksen altı yılında inşa edildi. O yıldan sonra Marmaris yakınlarında seyreden gemilere yol gösteren otuz metre yüksekliğindeki tarihi fener kiralanması halinde turizmin hizmetine sunulacak. Öte yandan Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü yetkilileri binası olan fenerlerin kültür, sanat ve turizme hizmet etmesi için ihaleler açtıklarını belirtti. Yetkililer bu sayede hem gelir elde edildiğini hem de fenerlerin insan kullanımına açıldığını bildirdi. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü yetkilileri kiracı bulunan fenerlerin daha çok kafe, restoran ya da sergi salonu olarak kullanılacağını da ifade etti.